Bir padişahın çocuğu ağır hastalanmıştı. Hekimler çare bulamayınca padişah dua etti. Ya Rabbi, evladım iyileşirse dervişlere sadaka vereceğim. Çocuk iyileşti. Padişah keseler dolusu akçeyi vezire verip zahitlere dağıtmasını söyledi. Vezir akşama kadar dolaştı fakat kimse para kabul etmedi. Padişahım dedi, bir tek zahit bile bulamadım. Çünkü zahit para almaz. Padişah tebessüm etti. Doğru. Para alan zahit değildir. Daha zahit olanı ara. Dervişliğin özü zikir, şükür, kanaat, tevekkül ve teslimiyettir. Kıyafetle değil, hal ile olur. Dünya hevesiyle yaşayan kişi, aba giyse de derviş sayılmaz. Gerçek dervişlik gönüldedir. Dış görünüşte değil.